Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Gates of Olympus bindeyiz. on altı K'lık güzel bir bakiyeyle geldim. Şansımı deneyeceğim ama arkadaşlar bugün Sabet'teyiz. Sabet'ten herkese yedi yüz elli T L etkinliğimiz son hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Yapmanız gereken tek şey videomun altında yorumlar kısmında iyilik bağlantısı var. Tıklıyorsunuz abi, Sabet linkine gidiyorsunuz. Yeni üyelik açtığınız takdirde anında hesabınızda bizden size yedi yüz elli T L nakit. Şimdiden hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Şöyle üç bin altı yüzden oyuna girmişimi sağlıyorum. Yapıştır gelsin bakalım. yirmi beş çarpanla başlasaydık günümüz de güzelleşirdi, oyunumuz da güzelleşirdi. Çarpan yaz. Çarpan yaz. Şimdi çarpan. İnsin bir çarpan iki yüz kırk altı katı. iki yüz seksen iki katı çarpan. Lütfen at. Son spin bir ödeme var mı lan? dörtte başladık. Kırmızıyla devam ediyoruz. İkinci oyun da leş. Ne zaman düzelteceksin acaba? Merak. Sadece bunu merak ediyorum şu an.
beşte buradan yazdık. Son spin on bir çarpan. Burayı da zararla kapattık. Son üç altı yüz. Güzel ekran. Çarpan ama. Yüzük geliyor. Üçüncü spinden çarpanı hak ettiğimizi düşünüyorum. Çarpanı hak ettik. üç. Mor. Şimdi bir çarpan daha. Kaldır kolları, seni izliyorum. Sadece gözlerim sende. Gözlerim sadece sende. Kupalar tek. O da gözümüzden kaçmadı. Sahabetten herkese yedi yüz elli T L dedik arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey videomun altında heylik bağlantısının içinde Sahabet linki var. Tıklayıp abi yeni üyelik açtığınız takdirde anında hesabınızda yedi yüz elli T L bizden size. Hadi bakayım. Bir üç daha taçlar. Taçlar tek kalmasın. Başı boş kaldı. Tek kaldı. dört spin var. Çarpanımız leş. Mor. Kupalar. Şimdi çarpan yüz yirmi dört katı. Değerlendirelim şu oyunu. Şunu değerlendirelim. altı. on beş çarpan. İlk defa betimize ulaştık. Kupalar naz yapıyor ha. Hemen seri bir yükselişle altı bin. Bir nevi böyle de kasayı ikiye bölmüş olduk. Baba şu ilk ellerden güzel yüksek çarpanlara bir ulaşalım ya artık. Çok kaçırıyoruz.
Oğlum iki yüz doksan yedi katıyız. Kaldırmayacak mısın artık kollarını? altı spin on çarpan. Yüzük mavi. Yüzükleri burada alalım. yüz seksen katı on iki çarpan. Bir destek çarpanımız var mı? Yok. altı ile ikinci spinden başladık. Çarpan yeşillerle beraber. Morlar tek kalmasın. Morlar tek kalmasın. Hadi oğlum morları tek bırakmadın. Çarpanı da yaz dedem. Yüzükleri tek bıraktı ama. beşte buradan yazdık on bir. üç yüz on beş katı yüzüklerle çok güzel oldu. Bir iki daha geldi. üç yüz on beşe on üç. iki spin. Öder, ödersin. Ödeme şansın yüksek.
üç değil ama yakışan üç değil. Hadi oğlum. Hadi oğlum. beş çarpan zar zor yaptık daha yeni. on dört. iki spin. Toplarsa burada toplar abi, yoksa daha toplamaz. Yüzükler sürekli tek çarpansız oyun. Oğlum bir çarpan yapıştır artık, yapıştır. Patlayan hiçbir yerde çarpan yok ya. Oo, iki yazdı lan. Helal sana.
Yok arkadaşlar. Yazdı zararı benim oyunum. Buraya kadar benziyor için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ben atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.